Evet müdürüm, kararınızı bekliyoruz. Ekiple yola devam etmek istiyor musunuz? Rıza müdürün emekliliğinden sonra aynı sistemle.
Ya çok düşündüm İsa Bey. Hatta arkadaşlarımla da görüştüm. Herkes çok severek çalışıyor bu ekipte. Hepimiz gerçekten bir aile gibi omuz omuza yapıyoruz işimizi biliyorsunuz.
Elbette. Herkesin takdirini kazanan bir durum bu.
Sağ olun.
Peki kararınız?
Yapamayız İsa Bey. Eğer o bizi gönül rızasıyla bırakıp gitse biz şerefle bayrağı devralır, ekibi de görevimizle sürdürürdük. Ama bu şekilde olmaz. Rıza Baba bizi böyle bırakıp gidiyorsa, bitsin diyorsa o zaman bitsin. Ama teklifiniz için teşekkürler. Maalesef devam etmeyeceğiz. Ne diyorsun sen ya? Ya nasıl kaçar kardeşim? Ya tamam tamam kapat. Bir bu eksikti ya.
Ne oldu abi?
Samir kaçmış.
Nasıl olur ya?
Bana mı soruyorsun Aslı? Gidin öğrenin.
Engin müdürüm.
Duydun geldin değil mi?
Samir'i bulmam lazım.
Saçmalıyorsun yine İlyas.
Yardım et bana.
Ya sen ne anlatıyorsun lan? Ha? Baba dediğim adam canıyla cebelleşiyor. Sen hala Samir derdindesin.
Aileme yaptıklarını unuttun mu?
Allah cezanı versin ya.
Geç.
Defol git buradan. Defol.
Tamam abi tamam.
Sakın Hakan. Bana sakın sakin ol falan deme. Siz niye hala buradasınız?
Tamam, şimdi çıkıyoruz müdürüm.
Kamera kaydı nerede?
Henüz bulamadık müdürüm.
Ya ne demek bulamadık ya? Ulan mantar tabancası patlasa buluyorsunuz hemen. Gençler bir kendinize gelin ya. Babamız vuruldu, babamız. Nasıl iş yapıyorsunuz siz?
Şimdi gidip bakarız müdürüm. Buluruz. Hadi arkadaşlar.
İşe yarar bir şey bulmadan da buraya gelmeyin.
Tamam müdürüm.
Tamam müdürüm. Hadi hadi.
Engin, bak 2 dakika otur. Çok mu kızdırdılar seni?
Çok.
Canım, bak çok zor zamanlardan geçiyorsunuz. Birazcık daha sakin olsanız.
Haksız olan onlar, ben değilim ki.
Kim haklı kim haksız bunun bir önemi yok ki. Ne olursa olsun bir arada durmanız lazım. Birbirinize sahip çıkmanız lazım. Yoksa en ufacık rüzgarda dağılırsınız.
Belki de çoktan dağıldık. Farkında bile değiliz.
Böyle konuşma. Siz bir ailesiniz.
Aileler bile gün geliyor dağılıyor. Hiç istemem ayrılık olsun ama belki de bizim zamanımız gelmiştir. Ne bileyim.
Deliller adamın önünde. İster beğen ister beğenme. Görgü tanığı da var. Bir tek Mesut yok ortada.
Ya orasını biliyoruz da yani delil melil kurtarmaz usta. Bu iş hala leş gibi kokmuyor mu? Bu kadar olur mu Engin Allah aşkına ya?
Ne kadar olur Hüsnü? Ha? Ne diyelim savcıya? İçimize sinmiyor mu diyelim? Ailesine ne diyelim Rıza babanın? Ya ne yapayım ben şimdi? Bütün oklar Mesut'u gösteriyor, adam ortada yok. Ya kime ne anlatayım ben?
Ne anlatmak istiyorsunuz? Mesut delirdi, gitti, Rıza babayı vurdu. Aşağı yukarı böyle bir şey mi?
Selin, bunu düşünmesi de söylemesi de zor. Hepimiz için zor.
O zaman.
Ya neredeyse çıksın, gelsin, anlatsın, bir kere yüzüme baksın. Ben yapmadım desin. Ben zaten inanacağım bu adama.
Nasıl ya? Söylemeden inanmıyor musun ha? Lafa geldi mi bu adam senin kardeşin? Neyi yapacağını, neyi yapmayacağını bilmiyor musun sen bunca yıldır?
Kızım.
Selin, Selin bir kendine gel ya.
Ya bırak bırak. Bırak bağırsın. Selin, sen biliyorsun Mesut'u, ben bilmiyorum, öyle mi?
Şimdi burada ben kendi gözümle göreyim Mesut'un Rıza babaya sıktığını, ben yine inanmam. Sen hala delil diyorsun, ifade diyorsun. Bir aç şu gözünü artık, bir aç ya. Kim var senin karşında ya?
Tamam tamam hadi biz çıkıyoruz tamam Selin hadi. Hadi.
Abi bir şey yok, bir şey yok.
Tamam ya, bu kadar yükselmeyelim, gerek yok. Hadi Selin'cim gel. Gel Selin'cim gel.
Rıza baba haklıymış galiba herkesi dağıtmakta. Bizden ekip mekip olmaz artık.
Ya usta sen de yapma Allah'ını seversen ya of.
Ya bir şey yaptığım yok. Yapamıyorum zaten usta. Bana Mesut'u bulun Hüsnü. Yoksa delireceğim ben burada.